Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Girişim Elektrik Sanayi yani GESAN hissemizle beraber arkadaşlar önemli bir desteğe böyle bir e, en azından pin bar şeklinde inme olmuş arkadaşlar ve e, baktığımda doksan nokta yetmiş beş seviyelerin e, destek hattının bir, birinci kolu ikinci geçtiğini unutmayalım. Yani arkadaşlar zaten görünüm e, aşağılara doğru gelen bir görünüm zaten. E, hem squeeze momentum indikatöründen de biraz e, yani satıcılı bir e, yani gün geçiyor galiba. E, nereden başlamış? Cuma on üç Ekim'den e, itibaren ufaktan ufaktan kademe kademe inmiş arkadaşlar. Bununla beraber artık iki tane noktanın arasına gelmiş zaten. E, daha da aşağılara giderse şu destekten de bahsedeyim. seksen altı otuz beş, seksen dört yetmiş beş. Buradaki desteğimiz belli zaten. E, doksan nokta altmış beş ve seksen dokuz seksen. E, üstte de direncimiz olarak doksan beş elli beş var arkadaşlar. doksan dört kırk beş civarlarına da desteği, e, pardon direnci koyabiliriz. Ama şu görünüm arkadaşlar biraz iyi değil. Şahsen bu görünüm biraz e, sıkıntılı bir görünüm. E, ilerleyen günlerde tekrar videosunu çekeriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.